Şimdi Assassin's Creed'in canlı gameplay gösteriminden çıktık.
Quantum Mechanics. <laughs>
Ev vlogu da yakında. Ha? Ben şimdiden yoruldum. Evet efendim. <clears throat> Uzun bir aranın ardından bir tane vlog çekelim dedik. Daha doğrusu ben istemedim. <clears throat> Avni dedi ki abi geçen sene gittin. Hiçbir şey çekmedin. Bari bu sene gittiğinde bir şeyler çek. Dedim tamam kardeşim çekelim hadi. Ve şu anda başlıkta gördüğünüz yere gitmek için İstanbul Havalimanı'ndayım. Şimdi olay şu. Almanya'ya vize almak çok zor olduğu için başka Schengen vizelerini kullanmak gerekiyor. Ve başka Schengen vizelerini kullanmak için de Schengen aldığınız ülkeye uçmanız gerekiyor. Peki ben ne yapıyorum? Ben önce Yunanistan'a uçuyorum. Atina'ya. Atina'dan Orhun arıyor. Olayımız şu. Gamescom'a gittikten sonra beş gün orada kalacağız. yirmi beşinde geri döneceğiz. Trade Visitor olarak gidiyorum ben. Yani ne demek bu? Ee, standart bir katılımcı değilim. Ee, çarşamba, perşembe ve cuma günleri hem fuar alanını göstereceğim hem de business taraftaki standları göstereceğim. Orada da biraz daha fazla entertainment'ın dışında daha böyle farklı ürünler falan oluyor. Oraları falan da gezeriz. Güzel şeyler oluyor. Ee, orada olacağım. Birkaç firma görüşmesi var yapmam gereken. Onlarla bir görüşeceğim. dört kişi, dört arkadaş bir Airbnb evinde kalıyoruz. Ataberk var, Yusuf diye bir arkadaş var. Bir de Ataberk'in kardeşi Kerem var. Ataberk İngiltere'den geliyor. Kerem buradan Köln'e geçecek. Onun benimle aynı bir uçuşu yok. Tek mal gibi Yunanistan üzerinden <laughs> gelen kişi benim. Durum o arkadaşlar. Özetle Gamescom'a gidiyoruz. Yolculuk başlıyor. Pasaport kontrolden geçtim. Uber'e bindim. Akşam saat altıda uçuş var. Altı buçuk gibi altıda alımlar başlıyor. Yani bayağı bir uzakmış şehir merkezine havalimanı. Bir kırk dakika kadar. Yani gideceğim. Maksimum bir saat takılacağım. Yani yemek yiyip hemen tekrar atlayıp döneceğim. Havası, dokusu, yerdeki kaldırımına kadar, kaldırımlardaki bozukluğa kadar Atina kesinlikle bizim şehirlerden bir tanesine benziyor. Saat on altı otuz dört. Biraz erken geldim. Risk atmak istemedim. Saat sekiz buçuk gibi havalimanından inmiş olurum. Havalimanına inmiş olurum bir aksilik olmazsa. Sonrasından çıkıp Airbnb'deki eve geçeceğiz. Yarın da Gamescom var zaten. Artık Köln'e uçuş başladı.
Evet, bu nasıl bir tip lan? Hiçbir boka benzemedi, harika. Şu an Köln-Bonn havalimanına inmiş bulunuyorum. Ataberk'in kardeşi Kerem'le buluşacağım. Onu almaya gidiyorum. Ya yolculuk çok sıkıcıydı ya. Yani Aegean Airlines güzel. O da Yunanların hava yolu. Fena değil, güzel. Geldim. Yani yolculuk sıkıcıydı. Çok böyle daraldım artık. Ardı ardına uç uç. Oraya gez, buraya gez. Artık beynim folloşlanmıştı. Neyse. Özetle geldik. Şimdi ben şu çocuğu bulayım. Çocuğu bulduktan sonra da devam ederiz aga. Adam orada, adam. Gördük. Adam ya. Ne yapıyorsun lan?
Evet, nasılsın abicim?
İyidir gülüm. Buluştuk.
Aa.
İyi güzel. Amanın da amanın kim gelmiş? Eski sevgilim gelmiş. Sütü sıcak içmiş belli. Gezmiş, görmüş, öğrenmiş. Hoş geldin. Ne yapıyorsun lan?
Hoş bulduk.
Bugün de buradayız. Yeni bir Gamescom.
Gamescom'un yeni bir serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ataberk.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden benle, Orhun'la, Avni'de full vlog istedi. Abi havalimanından beri vlog çekiyorum.
Veriyorum işte. Ee,
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Katarlı Emir.
Gamescom için çok heyecanlıyız. Bu akşam çok güzel şeyler duyuruldu.
Çok mu heyecanlıyız? Ne kadar heyecanlıyız?
Hiç, hiç heyecanlı gibi durmuyoruz ama.
Papatya,
Çünkü şey var, öyle bir video var ya.
Ha?
Çok heyecanlıyız. Ne kadar heyecanlıyız? Çok heyecan. Bu kadar.
Çok muhteşem heyecanlıyız.
Heyecanlımız yüzümüzden okunuyor.
Kızları görüyorum. Ha? Terminal two, top floor, top. Top floor, yes, upper floor. No, no, no. There is nothing on the top floor. It's not the lower. It's not the lower. It's the top. Top floor. Exit D. Yes. Ya babası.
papatya,
Ya aman
Papatya. Papatya.
diyeceğim, ananı babanı soğuk.
Papatya.
Ben bundan ya.
papatya,
İptal de ettirmiyor amına.
papatya.
Gerizekalı İngilizce. Ne İngilizce biliyor ne Almanca biliyor. İkisini de bilmiyor ya. <laughs> İkisini de bilmiyor.
Hello. Şimdi Yusuf da bizim diğer ev arkadaşı. <laughs> Yusuf tipine baksana.
Papatya,
Ne yaşıyoruz? Ne yaşıyoruz lan burada? Şimdi eve geldik. Evin altında da hemen bir tane bar varmış. Bar da böyle. Böyle bir bar. Oğlum şu kamera geldi, niye hep gülümsüyorsun ya? Tipe bakın.
Papatya,
Neyse. İşte biz de buraya geldik. Burada Kölsch birası içiyoruz. Kaç euroydu lan bu Kölsch birası?
İki buçuk. Tanesi iki buçuk ama ince uzun.
Oğlum nasıl iki buçuk? Ha evet iki buçuk.
İnce.
Evimize gelebildik. Ev vlogu da yakında. Gamescom, let's go. Hadi bakayım hadi.
Ben o cüzdanımı alıyorum.
Al. Anca biz mi harcayacağız lan? Biraz da senden geçinelim oğlum.
beş T L'mi harcayacağım sana.
beş T L mi harcayacaksın falan? Ne, ne alarak daha hiçbir şey alarak mı?
Aa, bilmiyorum.
Merhaba efendim, merhaba. Gamescom'un birinci gününde heyecanlı bekleyiş. Arkadaşlarımızla birlikte Gamescom'un bir saat öncesinde açılmasına rağmen halen evdeyiz. Bu bazı insanları çok kızdırdı. Yusuf, gerilmiş gerilmiş bakıyor. Kerem, ne olduğu belirsiz. Emotion anlayamıyoruz ve ben gerçekten çok üzgünüm. Çünkü tam olarak bir saat.
Peki bir şey soracağım Ataberk Bey. Şu bıyıklarla bir e, ocağa girdiğinizin bir işareti var mıdır kardeşim? Bu bıyıklar ne böyle?
Ne tesadüf arkadaşım yani. Senin söylediğin şey gerçekten çok ayıp. Ben medeni bir insan olarak bıyık bırakmışım. Senin söylediğin şey bilgili kendini çekiyor ama
Papatya,
Bugün Gamescom'a gidiyoruz. Let's go, let's go.
gidemiyoruz ama. <laughs>
Beyefendi açar mısınız kapıyı?
Buraya aslında yeşil ekranla Gamescom'u koysana bak. Açtım ya. Açtım ya.
Şimdi önce yeşil ekranda koyabilmem için burada bir yeşil ekran olması <laughs> lazım.
Hayır. Ama hayır. Hayır. Teknoloji olarak hani burayı kesip videodan çok güzel olmayacak tabii ama burayı kesip böyle. Mesela şimdi kapatıyorum. Tekrardan açtığım zaman Gamescom.
Oğlum evim şahane Selim miyim ben amına koyayım? Niye böyle bir şey yapayım ya?
Ya bir dur. Ya bir dur, Avni biliyor ne yapacağını ya.
Ani sen bunu dinle.
Ana.
Onun Papatya.
Papatya, Papatya.
Papatya. Oğlum şu her kamera şöyle salak salak bakma ya. Evet efendim. Gamescom'a geldik. Kartları aldık. Kartlar burada. Umarım sesim iyi geliyordur. Şu an Kingdom Comes Delivery Delivery standındayız. Ee, Onun ikinci oyunu. Kingdom Come'ın aslında ikinci oyunu. Şu an onun standındayız. Oyun oynayacağız. Sıra bekliyoruz. Yani ben zaten e, olabildiğince görseller ekstradan koymaya çalışacağım. Anlatımlı taraflar genelde şeyde olacak. E, dışarıda olacak. Çünkü burada ses çok iyi gelmeyebilir. Bir de bugün Trade Visitor günü, bir de basın günü. E, yani şu an hiç kalabalık değil. Aslında normalde bizim G I S ve GameX'lerden daha kalabalık ama e, Gamescom için hiç kalabalık değil. O yüzden deneyim edebileceğimiz şeyleri bugün deneyim etmeyi bırak bakıp e, yarından sonraki günlerde de Trade Visitor katında olmayı planlıyoruz. Öyle diyebilirim. Şimdilik bu kadar. Yusuf, şu saçımı bir düzle ya.
Düzleyelim.
Öyle değil lan, yukarıya doğru, şöyle bir geriye doğru. Ha.
Oldu mu?
Kendimi seyretmek için bahane uydurmuştum falan. Evet. Şu an Gamescom'la devam ediyoruz. Az önceki yerde birkaç böyle ürün bızdıkladık. Hallettik. Güzeldi. Ama şimdi çok güzel standlar var. Asıl baba yerlerden birine geldim. Hadi oraya gezelim.
Asıl, asıl mekan bura.
Asıl mekan bura. Evet, Bandai Namco, Ubisoft. Yani şurada Assassin's Creed var. Sıra bayağı uzun olsa gerek. Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Starfield'dakini yaptıracaklar. Video izlettirecekler bize. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Ne demek?
Bana ne oğlum? Düşünün, şu an sadece Trade Visitor'lar falan girebiliyor buraya. Hani cumartesi günü ya da yarından sonra kim bilir neler olacak. Büyük ihtimal dediğim gibi bir gösterim falan var abi. Şimdi Assassin's Creed'in e, gameplay, canlı gameplay gösteriminden çıktık. Bir yandan içim kanıyor, bir yandan da heyecanlanıyorum. Yani açık konuşmak gerekirse oyun çok güzel gözüküyor. Bu bir gerçek. Ama bu Yasuke'yi, Yasuke'yi, Yasuke, Yasuke, Yasuke'yi bu kadar promote etmeleri birazcık cringe oldu. Yani e, çok fazla eleştiri yiyorlar ve şu an gördüğüm kadarıyla bütün reklam materyallerinin hepsinde Yasuke'yi normalleştirmeye çalışıyorlar. O linçlerin üzerine gitmeye çalışıyorlar. Yani burada şeyi sordular, e, anlatayım. İlk gameplay duyuru demosunda oynanılan yeri burada canlı oynadılar karşımızda. Ve canlı oynadıklarında şöyle bir sahne vardı orada. İşte şeye girerken, e, Castle'a girerken Yasuke mi yoksa Naoe mi dediler, yani Shinobi kızımız dediler. Abi Yasuke'yi işte atıyorum yüz kişiysek on kişi falan kaldırdı el. Hangisine gidelim dediler. Yasuke'yi on kişi kaldırdı el. Solun, solunun yüzde doksanı Naoe'yi el kaldırdı. Yani Ee, Ubisoft her şeyin bence çok iyi farkında. Ve Assassin's Creed hayranları maalesef bizler de gideceğiz. Bu oyunu alacağız. Ve bu adamlara gene para kazandıracağız. Çünkü oyun güzel. Yani güzel gözüküyor. Yani Naomi'nin oynanış mekanikleri, Naomi'ye yazılan oynanış mekanikleri bayağı başarılıydı. Hani Yasuke'de de olan Ghost of Tsushima'nın yanına yemişi gibi gözüküyor açıkçası. Yani bir yanım kan ağlıyor. O yüzden bir yanına şey ama e, büyük ihtimal community'yi çok dinliyorlar çünkü baktılar hani yüzde doksan kişi Naomi ile ona oynamasını tercih etti. Orada şey değil yani hani yüzde altmışa çıkar, yüzde yetmiş olur, bilmem ne olur falan. Aa, yani salonun çok büyük bir çoğunluğu yani yüzde doksanına yakını Naomi ile oynayalım dedi. Ee, birazcık insanların tabii yüzü düştü. Ben bu çalışanlara da çok üzülüyorum. Ee, ama genel olarak arkadaşlar iyiydi. Çıkınca oynayacağız. Ee, Assassin's Creed'den de bu kadar. Bunu verdiler. Bu çok güzel. Bunu verdiler. Bir yere çöktük. Az önce Kerem çok güzel scamlendi. Yani Genshin Impact standında gidiyordu, gitmek istiyordu yani küçük çocuk yani ne yapsın, gidiyor oynayacakmış. Çocuk elli euro verdi abi. Bir Lucky Box alayım dedi.
Çanta kocaman bu arada.
Çanta bir metreye yarım metre.
Evet, bayağı.
Öyle bir çanta. İçinden bir tane adi bir pin, iki tane kartpostal, bir tane bardak altlığı çıktı. elli euroya. Yani bu kaybedenler kulübü üyeleri olduğu müddetçe abi maalesef e, şey olacak yani bunlara bu kadar çekler.
Papatya,
Ama herkes alıyor bu arada.
Abi herkes alıyor, ben anlamıyorum yani. Sırf yani nasıl bir markaymış, insanlara bu kadar siktir şeyi satacak.
papat.
Ben çözemedim. Yani Gamescom günlükleri devam ediyor. İşte amacımız şu, bugün e, Trade Visitor'lar için olduğu için yani çok kalabalık değil. Kalabalık değil dediğim hali kalabalık bu arada. Trade Visitor günü olduğu için biz kendimiz burayı bugün bitirip e, yarından itibaren de yukarı şeye gitmeye başlıyoruz.
Hmm.
E, Trade Visitor katına gitmeye başlıyoruz. Şu an normal entertainment alanındayız.
Ya sırası çok olabilecek yerlere girmeye çalışıyoruz bugün ki hani sıra azdır diye.
Aynen. Aynen ama gene çok büyük. Biz bir şeyler aldık. Ubisoft standında ben bir eğlendim.
Güzeldi.
O güzeldi.
Güzeldi.
İşte bir J B L standında gittik, bir şeyler yaptık. Onun dışında öyle çok büyük bir şey yapamadık yani. Geziyoruz bakalım, önce bir havalısını bir koklayalım da.
Daha bence vardır ya.
Çok vardı canım.
Daha yani büyük.
Daha yani Microsoft bir tane komple halı kapattı diyorlar yani.
Yeni. Evet. Daha yeni başladı.
Tabii. Şimdilik öyle abi, devam ediyoruz. Bakalım parça parça çekiyorum yani. Vlog nasıl ilerleyecek ben de bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Kız kesin bana iş attı beyler.
Instagram niye sormadın be Faruk?
Ha?
Instagram'ı niye sormadın?
Çok hızlı gitti ya.
Gerek yok ki, o bulacak zaten.
Barkın hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Five more, five more. Kameralara yakalandın kardeşim.
Cumhuriyet altını verdi.
<laughs> Şimdi şu arkadaşlar pullardan birkaç tane kazandıktan sonra Claw Machine'lerden gidip hediye alabiliyorsunuz. Şimdi biz yenisini alabilmek için bu Türk ekibi, ölücü ekip buraya geldik. O yüzden halletmeye çalışıyoruz. Bakalım. Abi adamları gittim oradan da aldım.
Papatya,
İki tane verdiler. Ama normalde elindekilerden bir tanesini vermen lazım. Ben vermeden çıktım. Şu an artı bir tane coin'im var. Şimdi yenisine geldik. Evet.
Böyle bunları böyle alıyorum.
Birinci gün vlogunun sonuna geldik mi bilmiyorum.
İki yıl koydum, hepsi depoda şeyde duruyor. Hiç bir daha da açıp bakmadım.
Gelmedik büyük ihtimal. Belki gittiğimiz bir yerlerde şey yapabiliriz. Evet. Gamescom'un ikinci günündeyiz. Şimdi metroyla Gamescom'a doğru geçeceğiz. Dur. Kullanmayı çözmeye çalışıyorum. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Evet. İkinci gün.
Kanalımıza hoş geldiniz diyecektim. Bak demiyorum çünkü bu bir video.
Ha. Neden? Aynen. Aynen.
Aynen öyle.
Her video açılışında olmuyor.
Metroya biniyoruz. Gene çok geç kaldık.
Evet.
Aptalız biz. dokuzda açılan fuarı on bir buçukta daha yeni metroya biniyoruz.
Evet.
on ikide orada olduğumuzu varsayarsak gün yarısı.
Gün yarısı.
Biraz salaz.
Biraz. Çok değil ama.
Ee, ama astrolistler en son gelirmiş, o yüzden yapacak bir şey yok.
Aynen. Yani Jeff bizi bekliyor abi. Bu sefer business tarafına takılacağız. Birazcık business tarafını çekeceğim.
Hani böyle kargalar falan var ya.
Orada sizin ilginizi çok çeker mi bilmiyorum. Ama birazcık çekmeye çalışacağım.
O my name is Jack.
<laughs> altı kişi gimbal'ı çözmeye çalışıyor. Oğlum bu beni...
Bugün video çekebilirsin.
Ben bugün video çekemedim çünkü... Lan oğlum dur ya.
Aksiyon oğlum. Aa fuck.
Kırdın ama.
papatya,
Kırdın kırdın.
Ne kırması ya? Sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Hep business tarafında takıldık. Business tarafında da sizin ilginizi çekecek hiçbir şey yok. Ee, biz bile çok efektif geçiremediğimizi düşünüyorum.
Ben çok anlayamadım. Sen izleyenleri küçümsedin mi az önce business alanında? Size arkadaşlar işsiz, işi olmayan, gücü olmayan, tamam mı? Sadece eğlenceye giden, internette Fortnite gibi aptal aptal oyunları oynayan bir kitle olarak hitap etti size.
Enis, Enis yazdı.
Business'ta işiniz olmaz.
Diablo etkinliği varmış, oraya gidiyormuş. Diablo etkinliği çıktıktan sonra gidecek.
Diablo şart.
papatya,
Lan. Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Bir dakika.
Bana da.
Bir de yeni karakter açıldı abi bugün. Uğur arkadaşımız geldi. Yeni karakter o. Yeni karakter Uğur arkadaş.
Am ama
Papatya.
Uğur arkadaş geldi. Uğur arkadaş geldiği için de onunla da geziyoruz.
geldiğim için üzülenler el kaldırsın.
Abi. Evet. Evet. Ağustos sushi var.
Aa, dokuz yüz on iki.
Ama How much?
dört euro.
kırk. kırk euroymuş.
kırk yapar. Ne düşünüyorsun?
Ama pahalı, bunları Türkiye'de de bulursun. İngiltere'de de bulursun.
İngiltere'de bulamıyorum şu an. kırk euro.
Bunu da satmıyorlar mı abi? Aa, bomba.
Bomba?
Aynen. Bak.
Kanka kayıt için kırmızıya basmamız gerekiyor muydu?
Ya her yerde aynı ürünler. Geçen sene de aynıydı.
Şimdi burada.
Bu sene de aynı. Farklı hiçbir şey yok.
Abo, durun lan. Yok, o, o.
Bak seversin ha.
Uy, bunlar ne böyle?
Yok, teşekkür ederim. Allah kurtarsın artık beni.
Abi. E, odaklamayan kameram mükemmel. Peki Faruk Bey, siz Gamescom'a sürekli gelen birisiniz galiba.
iki bin yirmi dörtte yok abi. Yo değilim. Bir kere geldim, bu ikinci.
G I S T ile kıyaslamanızı e, merak ediyorum. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Şuna bak. Anime adam kameralardan fış...
Yapma o zaman. O zaman yapma.
Yapacağım ama bakayım. Şiddet var. Şiddet var.
Faruk abi. Ee, aynı Ataberk'in am dediği her yere e, penguen sesi koyacaksın.
Ne sesi?
Penguen.
Whack.
Beni bir gram seviyorsan yapmazsın böyle bir şey. Sen Dreamy Bull'u seviyor musun?
Sen kimsin abi?
Ben seviyorum. Sen de seviyorsan asla yapma böyle bir şey.
Abi ne yap yap. Arada bir yap. Güzel olur. Ama
Sen yaparsın.
Papatya.
Dövme yapıyor. Ama adam Ulan.
oha. Oğlum haram lan.
Bir iki ya. Aynen. Adam bayağı dövme yapıyor oğlum.
Abi. Sabit hareket ettirmeyen gimbal gibi.
Papatya.
Görüyor musun?
Evet, gördüm.
Olabilir gibi. Ne diyorsun?
Sanki
Ha, biz bir tanesi kırıldık şu anda.
yani şu bayağı iyiymiş. yüz altmış dokuz euro ben buna vermem abi.
yüz altmış demedim ya. dokuzu da bekledi sonra.
yüz seksen dokuz.
Sondaki dokuz euro çok arttırmış fiyatı.
Yok abi. Yani sekiz olsaydı okeydim.
dokuz euro.
Aha tabii kaybedenler kulübü. Asıl kaybedenler kulübü.
Mac Ultra Plus.
Aa yok da bu One Piece, bu iyi, bu iyi.
Hayır abi, kaybedenler kulübü işte.
Ne diyorsun ya? One Piece number one.
One Piece izleyen kaybeden.
Number one.
Abi bir de kaybeden, bak kaybedensin, One Piece izliyorsun, kaybedensin. Bir de cardboard'unu oynuyorsun. Daha kaybedersin.
Kaybedenler Kulübü'nün, Kaybedenler Kulübü'nün küçük bir branch'i var arkadaşlar. Bu belgeselimize katılmak için.
Arkana doğru konuş ki hiç duyulmasın.
Aynen kanka.
Dostum bu tarafı çekmen için böyle eğildim.
Papatya.
Arkadaşlar lütfen card game oynamayın.
Papatya.
Hayır. Hadi card game oynuyorsun. Bir animenin card game'ini niye oynuyorsun?
Abi lütfen yapmayın.
Hadi animenin kart game'ini oynuyorsun. Hala neden?
Papatya.
Bir de niye One Piece ama?
One Piece number one.
İşte loserlardan, kaybedenlerden biri de bu.
Bir loser.
Ne kadar disleksi olduğunu hareketlerinden görebilirsin.
I love One Piece. One Piece gang.
Aynı bundan sonra bu salağın olduğu, bu Kerem salağın olduğu her yere mozaikliyorsun abi.
Avni, Avni.
Avni şey yapıyor değil mi?
Papatya.
Blurlamasını da falan diyor.
Bozulun kargoyu ya.
Stop. Stop no. Hop.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burada dur bir ama bir dakika.
Tamam, devam et.
Bu, bu konsantrasyon yapmamız.
Evet, burada bitiriyoruz. Teşekkürler.
Burada herkes senin Faruk dışında herkes ama
Kes.
Papatya.
herkes. Oylama alıyoruz. Milletvekili oylaması.
Ama sorun
Papatya.
Aman Batur.
Papatya.
Bu adam ama. Niye ya?
Ha?
Niye ya?
Amcım biri. Valla. Şunu bir öldür gözünü seveyim ya.
O Türk Benim
Sabahtan beri amma bağırıyor benim kamerama lan.
Papatya.
Vlog çekiyorum burada. Gülme.
He's about to blow.
<laughs> Gülme. Böyle yapıyorlar oğlum, sabote ediyorlar lan.
He's about to blow.
Lütfen şunu öldür. Gözünü seveyim.
YouTuber'lara karşı bir düşmanlığım var.
YouTuber değilim.
Videosu videosu işe yaramasın diye bağıra bağıra konuşuyorum.
Aa.
Sen sadecenin anlamını biliyor musun?
Hadi köş.
dokuzda geliyorsun abi, tamam mı? <laughs> Lan oynatma. Ama dur.
Papatya.
Makrobemizi yiyoruz.
Mama mama mi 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 mi.
Mi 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 mama.
Bu videoyu koyamayacağız.
Oğlum adam ateist lan.
Bu video çok kırpı, kırpılarak girecek ya.
Oğlum adam ateist lan.
Oyuncu mu olacağım, kod mu yazacağım?
Kod yazacaksın, yazılımcısın.
Kod yazacaksın. Ama
Oyunculuğu bedavaya yaparım ama.
Papat.
lan biz bu videoyu niye başlattık ya? Buğur bana dedi ki kanka ben de geleyim bile.
Ben kendim için konuşuyorum. Hani avni avni diyoruz. İnsanlar da bilsin avni bu abi.
Tarih kaç? Şu an tarih yirmi dördündeyiz abi.
Sıfır.
Ve şu an şimdi şunu düşünsen Ataberk.
iki bin yirmi beş mi?
Sen buraya bunu elini açtın koydun ve şu an biz Amin oraya ne koyacağını bilmiyoruz. Lan çok tuhaf değil mi lan?
Ha işte buna zaman paradoksu diyorum ben.
Zaman kapsülü gibi düşün yani mesela.
Üzerinde konuşayım.
Ya da Disney termlerinde konuşayım. Quantum Mechanics. <laughs>
Bu başka bir şey ya. Bu inanılmaz bir kitap Fatih.
Agam ben iptalim.
Evet. Gamescom'un son günündeyiz. Ee, dün çok fazla bir şey çekemedim. Öyle. O kadar. Niye gezdirmiyorum? Bugün çok tadım kaçtı. Bugün üçüncü gündeyiz ve business tarafı bitti. Hala sizin ilginizi çok çekecek bir şey yok. O yüzden gerek yok. Ama abi şu bizim standa bir bakar mısınız ya? Ben şu bizim standa bir bakar mısınız? Bir yandaki Roblox'un standına bir bakar mısınız? Bizim stand Allah aşkına ya, bu ne ya? Bu kuru yemişçi standı gibi. Askeri fuara gider gibi oyun fuarına. Ha bunun sebebi çoğu belki oyun firmasının tepki göstermesi olabilir Türkiye pavilyonuna. Büyük, diğeri de yüzde ellisi de büyük ihtimal ve şey vize sıkıntısı. Ha şu şeylere bakın abi, Portekiz'inkine bakın ya. Ha Portekiz'inki bile çok daha iyi. Ben bir arıyım, ben bir arıyım.
Ben bir arı.
Vız.
I'm a bee, I'm a bee. I make bee. I make honey. You eat and be healthy.
Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
I travel across all the flowers.
Balımı yiyin ve büyümeyi seçin.
I make honey. Eat it and prefer to be grown.
Süt, bal, yumurta her gün yeriz mutlaka.
Milk, milk, honey, and eggs.
Sağlıklı ve güçlüyüz. Büyürüm, büyürüm.
Healthy and strong.
Süt, bal, yumurta. Ben. Hadi.
Sony'nin ürettiği inanılmaz nadir PlayStation iki. C D'de gördüğünüz gibi bunun içinde PlayStation iki var abi. Bu kollar da aynı şekilde. Ee, Sony zamanında Most Wanted için özel üretiyor bunu. Yani bu bayağı bir PlayStation iki yani.
Ben şu an Lego Store'dayız. Lego Store'da böyle bir fanusun içerisinde özel bir Lego var. Bu Legolar aslında şundan yapılma. Bunlar da aydan getirilen taşlardan yapılıyor. Burada görebilirsiniz. Hani anime kızı sütü içiyoruz arkadaşlar. Bak bu da içiyor.
Ben içmiyorum. Ben su içiyorum. Vio, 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 V.
Kardeşim yerli ve milli suyumuzu niye içmiyorsun? Adamlar süt dağıtıyorlarsa alacağız.
Bak orada orada baş orada eğer ben muzlu süt bulamazsam sana kendi sütümden içireceğim, tamam mı?
Abi en acı şey ne?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Kerem'le birlikteyim. Şu an havalimanındayız. McDonald's'tayız. Yemek yiyoruz. Kafam o kadar karıştı ki pasaportumu kas- kasada unuttum. Çok yoruldum. Artık ayaklarım ve bacaklarım öyle çok kaldırmıyor. Bayağı böyle bir uzun bir uyku çekmemiz lazım. Her gün her gün dört beş salacağım.
Değil mi abi? Hı hı.
Her gün dört beş saat uykuyla Günde yirmi bin adım attık. Oradan oraya koşturduk.
Ha.
Yani bazen, bazen evet ben bazen çok zaman bulamadım video çekmeye.
O sandviçleri özleyeceğim ama.
Çünkü genelde yürüme bilmem ne ve artık benim acı çektiğim zamanlar oldu. Ben üçüncü, dördüncü günden sonra artık bacağımı on adım attıktan sonra yorgun değilim. Bacağımın sağ tarafından bir bıçak batırılıyormuş gibi. Sağ canım.
Hı hı.
Evet. Uçak bekliyoruz. İstanbul'a dönüyoruz. Evimi özledim. Köln eğlenceli bir yer değil. Kesinlikle Köln eğlenceli bir yer değil. Yani Almanya'nın daha başka yerlerini görsem belki severim ama Köln'ü sevemedim ya. Yani iki yıldır buraya gelmek zorunda olmak biraz üzüyor. Keşke şöyle üç beş yıllık şeyken verseler de böyle ne bileyim Berlin, Stuttgart falan filan bir yere gidebileceksek giderdik yani, güzel olurdu. Neyse, önemli değil. Ee, keyfimiz yerinde, üstümüz kaşarlı. Bakalım. Yolcu evimize gideceğiz. Sabahın saat yedisinde falan varacağız. Annem gelip alacak falan beni. Bakalım, bekliyorum yani. Yani öyle, ben vlog adamı değilim abi. Ben vlog çekmeye böyle çok böyle alışmış bir adam değilim. İlk kez bir vlog çekiyorum ve çoğunlukla da böyle her şeyi çeken insanlar gibi değil. Anı yaşamak benim daha çok hoşuma gidiyor. Bakalım ya. Herhalde gidersem bir Japonya'ya vlog çekerim. Bakalım. Kısmet. Evet. Geldik, İstanbul'dayız. Bitti. Hadi görüştük. Bye bye. Anneciğim burayı koyma. Kesin sen koyarsın, ben de ağzına sıçarım seni. Bok gibi gözüküyorum. Harika. Daha kö- Oo, daha kötü oldu. Harika.